Yardım edeyim mi?
Sağ ol bıraktığın için.
Seni anlamadığımı düşündüğün için üzgünüm. Anlamaya çalışıyorum. İnsanlara yardım ediyorsun, takdir ediyorum. Ama iki hayatı aynı anda sürdüremezsin Dağhan.
Zaten bir tanesini bile sürdüremiyorum ki.
Aç aç. Hanım neredesin oğlum ya?
Oğlum dur oğlum dur dur.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum gel.
Yok bir şey iyiyim yok.
Ha? İyisin ne iyisin geç içeri.
Dur dur ayakkabı.
Geç. Oğlum tamam. Ayakkabı.
Dur olmaz oğlum.
Ha, ha.
Tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Oh.
Allah Allah. Neredesin hepimiz merak ettik oğlum. Herkes seni arıyor. Müdür, emmo, herkes.
Mesut telefonunu versene. Korkut telefonumu aldı. Enver'in numara var değil mi sende?
Var.
Tamam ver müdüre ulaşmam lazım. Ah.
Leyla arıyor lan.
Leyla mı?
He.
Alo.
Alo Dağhan, sen misin?
Benim benim.
Ben de seni arıyordum. Ulaşamayınca Mesut'u arayayım dedim.
Ne oldu bir şey mi oldu?
Ben Korkut'la buluştum bu akşam. Ben nasıl oldu bilmiyorum ama çok korkunç bir şey oldu. Hala inanamıyorum.
Ne yaptın Leyla?
Korkut'u bıçakladım.
Ne? Bıçakladın mı?
Ha, kızı da delirtti ha.
Ama yaşıyor hala. Yani en son bıraktığımda yaşıyordu.
Ya, yerini biliyor musun Leyla? Nerede şu an?
Evet evet biliyorum. E, takip ettim. İki tane adamıyla beraber Bayrampaşa'da bir eve girdi. Galiba tanıdık doktor falan var orada.
Tamam, yerini tarif et bana. Ya da mesaj at, mesaj. Tamam.
Tamam tamam yazıyorum. Dağhan.
Efendim?
Yaralı ama sen yine de dikkat et, tamam mı? Tek gitme.
Tamam, merak etme. Ben gidiyorum Mesut.
Leyla Korkut'un yerini biliyor değil mi? Öyle bir şey sezinledim.
Aynen kardeşim, çekil.
Sen ne bu halde gidiyorsun? Gidemezsin.
Ya Mesut vallahi kavga edecek halim yok seninle, çekil.
Tamam gidemezsin oğlum, yok. Gidemezsin. Vallahi gidemezsin oğlum, dur. Sen laf dinlemeyeceğim belli, sıkıntı yok, onu biliyoruz. Ben de geleceğim ama. Tamam mı? Seni bu halde bırakmam oğlum, ben de geleceğim. Tamam, sıkıntı yok. Yolda Enver'i falan da ararız. Tamam ararız hadi.
Allah Allah.
Hadi oğlum yürü hadi.
Tamam iyiyim iyiyim.
İyisin değil mi? İyi, iyisin oğlum, bir şeyin yok. Allah Allah. Biraz atak ol lan, şey yapma. Allah Allah. Ya daha ne biçim adamsın sen ya. Ne yapıyorsun acaba? Şeyi ne yapıyorsun ya? Oğlum burada şoför var, ben seni bırakırım. Sanki sana araba sürmeyi kim öğretti? Başkası öğretti. Hadi bakalım. Hadi binelim arabana bakalım. Notunu verelim. Gel. Ne yapıyorsun lan daha? Oğlum. Ya ne biçim adamsın? Senin inadını... Ya illa kendini öldüreceksin ya.
Yaranı diktim ama bir hastaneye görünmen lazım Korkut.
Aranıyoruz doktor, aranıyoruz. Yoksa niye buraya gelelim değil mi?
Ya biliyorum ama bu böyle olmaz. İç kanamam var. Ölürsün.
Kısmet.
Kısmet mi?
Şu topluyu ver bakayım bana. Kimin o?
O senelerdir ben de. Sen seversin.
Vay be. Antika lan bu.
Baba yadigarı.
Hmm.
Birine mi baktın?
Korkut burada mı?
Sen kimsin?
Gaddar.
Bu kim?
Bizim çocuklardır ama delikten bakmayı unutma.
Ölmedin mi lan sen? Ha? Sen, sen o dört izbanduttan nasıl kurtuldun lan?
Asıl sen o iğneden nasıl kurtuldun lan?
Şimdi bazı şeyler anlatmayınca daha gizemli kalıyor biliyor musun Gaddar? Anlatmayınca daha iyi oluyor. Otursana.
Ne oldu lan sana? He?
Ah, klasik. Her zamanki hikaye işte. Otursana, yorgun gözüküyorsun, ayakta kalma. Beceremedim ben be Dağhan. Hani sen beni zehirledin ya. Başka bir adam olurum diyordum ama olmadı. Yemedi yani. Bir çift mavi gözün esiri olduk yine.
Herkes bir şeylerin esiri.
Sen de Aydan'dan ayrılmışsın. Aydan öyle dedi bana.
Ayrıldık. Olmuyor bizimki. Ben de beceremedim. Bir beceremedim. Sevdiklerimi de koruyamadım.
Baban için çok üzgünüm biliyor musun?
Bırak lan çocukları, vuracaksan beni vur.
Ya da bunda! Baba! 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 Cenaze arası! Ha? Gerçekten çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Ama benim kardeşimi öldürdünüz.
Aha, hoş geldin ya. Bu sefer her şey kitabına uygun olsun istedim.
Bu sefer elimi kana bulamayayım dedim. Bu bana ders olsun. Kardeşini zapt etmeliydin.
Hayır, hayır. Ölmesi gerekmiyordu. Ölmesi gerekmiyordu benim kardeşimin.
Benim ayarım yok.
Benim hiç yok. Benim hiç yok.
Ateş etmeyecek misin?
Sen niye etmiyorsun?
Bilmem. Yoruldum galiba. Bir bıkkınlık hissediyorum.
Ben de. Ben de çok yoruldum. Sana kıyamıyorum biliyor musun? Aslında öldürmek istiyorum ama öldüremiyorum. Çünkü saygıdeğer bir düşmansın sen.
Ama sen değilsin lan. Senin yüzünden bir sürü insan ölüyordu lan bugün. Manyağın tekisin sen.
O zaman sık. Hadi. Hadi öldür beni. Ah. Oh.
Ulan senin şansın lan ben. Şansın senin ben.
Huh. Ah. Nasıl yapalım biliyor musun? Madem biz beceremiyoruz, bu işi kadere bırakalım. Sever misin rulet oynamayı? Ha?
Şanssızlığıma güveniyorum ben.
Son iki. Ne düşünüyorsun? Bana mı sıkacağını?
Bir oyuna başladım mı bırakmam.
Bir oyuna başladım mı ben de bırakmam.
Bugün bir otuz kilometre yürümüşüzdür nereden baksan.
Yok, seksen.
seksen de olabilir bak, biliyor musun? Ayaklarım şişti.
Ben seninle yürümeyi seviyorum ama.
Allah Allah.
Ama geç oldu artık, gitmem lazım. Annem bekliyor.
Demişken benimki aradı. Alo. Ha anne. Tamam geleceğim dedim ya. Tamam tamam şimdi şimdi çıkıyorum. Hadi. Acil bir şey var. Ama ne var? Onu orada söyleyecek. Gidince.
Tamam, şu karşıda otobüs durağı var. Ben de ona gideyim.
İyi haber ver.
Tamam. Şu annenle de bir tanışamadık.
En yakın zamanda.
En yakın zamanda bir gelmedi ama.
Hadi dikkat et.
Bay bay.
Simge.
Kafasından kan geliyor. Kaza geçirmiş. Alo. Bir kadın araba çarpmış caddede. Acil gelir misiniz? Konum atıyorum size.
Araba da kız gibi ha.
Yetişemem mi diyorsun?
Bak şimdi ayıp ettin Rüzgar. Kalbimi ufaktan yaraladın harbiden diyorum. Ben bu arabayı gözüm kapalı takip ederim oğlum. Motor sesinden takip ederim. Gel deneyelim. Gel deneyelim bir dakika, bir dakika.
Abi. Abi saçmalama, gözünü açar mısın?
Güvenmiyor musun Rüzgar? Bir dakika, biz rahmetli Cüneyt Arkın'ın filmleriyle büyüdük oğlum. Ne diyorsun ya? Bir filmde kör oluyor tamam mı? Battal Gazi galiba. Oku geriyor bir koyuyor yılanın kafaya. Büyük, çok büyük aktördür rahmetli. Harbi diyorum. Dur.
Birincisi sen Cüneyt Arkın değilsin abi.
Ee?
İkincisi trafiğe çıkıyoruz. Polis molis görür ceza yeriz. Boş ver be abi.
Dur onu iyi dedin. Şimdi bize ceza girmesin durduk yere. Aynen doğru söylüyorsun tamam. Tamam.
Değil mi?
Aynen.
Arayı açacak söyleyeyim.
Rüzgar lafa tutuyorsun beni ondan oluyor. Ben şimdi onun önüne geçerim oğlum. Sen ne diyorsun ya? Öyle bir takip yani dur.
Önüne geçmeyelim de.
İşte bu kadar. Görev tamamlandı. Nasılım?
Abi süperdin.
Eyvallah. Bu içeride partiliyorlar herhalde. Ha?
Galiba. Ben bir gidip bakayım.
İyi dur. Gelin ben de.
Yok yok abi sen kal.
İyi bekleyeyim o zaman seni. Sen nasıl döneceksin?
Ya sen bekleme abi, benim dönüşüm belli olmaz. Sen kaç. Sağ ol ya geldiğin için tekrardan.
Sıkıntı yok her zaman. Dağhan'ın kardeşi benim kardeşim biliyorsun Rüzgar.
Eyvallah.
Hadi.
Akşamları serin. Adamı çarpar.
Simge. Simge için yapacağım. Simge için.
Ne acele bu ya? Çok mu beklettim? Ha? Dolu burası, çık. Çıksana oğlum, dolu.
Kafası güzel herhalde. Ben içecek bir şey alacağım.
Ne dikiliyorsun oğlum? Kimsin sen? Efe'nin arkadaşı mısın?
Simge'nin arkadaşıyım.
Simge kim? Tanımıyorum ben Simge falan.
Geçen sene arabanla çarpıp sakat bıraktığın kız. İsmini bile hatırlamıyorsun. Ama o her şeyi hatırlıyor. O yürüyemiyor. Ama sen burada parti yapıyorsun.
Şşş, dur dur dur, o ne lan? Şşş.
Şimdi bu adalet mi sence?
Bro bak. Sen başkasıyla karıştırdın beni.
Gayet iyi hatırlıyorum. Çarptıktan sonra kaçtın, göz göze geldik. Yüzünü ölünceye kadar unutmam ben senin.
Bak, bak sakin. Ben cezamı çektim.
İki ay yattın lan. O muydu ceza?
Ne yapayım lan, saldılar. Zorla hücreye mi tıkayım kendimi?
Bak. Bak tamam. Gencecik adamsın. Gençliğine yazık bak yapma. Bir kız için değmez. Bro bak. Yapma. Yap. Yerde kal lan. Şşş. Adın neydi lan senin?
Rüzgar.
Rüzgar. Rüzgar bak şimdi biz seni tertemiz döveceğiz. Geberene kadar. Ama önce seni bir aydınlatmam lazım. Diğer tarafa cahil gitme diye. Sude. Seda. Ne demiştin sakat kalan kızın adı neydi?
Simge.
Heh Simge. Benim isim hafızam pek yok da. Şimdi Simge benim yüzümden değil senin yüzünden sakat kaldı oğlum. Senin fakirliğin yüzünden sakat kaldı. Senin araban olsaydı kızı güzel güzel evine bırakacaktı. Kız da öyle mal gibi dikilmeyecekti otobüs durağında. Sonra araba çarpınca da aa bana araba çarptı oluyor. İki kere iki dört oğlum. Bunu beşe zorlamaya gerek var mı? Yok. Var mı? Var mı? İyi ama Allah'tan kız hayatta. Ölmemiş. Yaşıyor. Da işte sen o kadar şanslı mısın? Sopaları getir hadi.